Kızım. Bersu.
Evet.
Çağır kızını.
Bersu.
Mama.
Mama ne maması? Ah.
Osaka.
Bakalım.
İyi ki doğdun Bersu. Yapalım mı Bersu? He?
Mama.
Açılmaz bu.
Mama.
Açılmıyor.
Mama.
Gel bak burada mama vereyim ben.
Bugün yirmi iki Haziran bin dokuz yüz iki bin yedi Bersu'nun doğum, ikinci doğum günü. Ne? Duygularını öğrenebilir miyiz?
Ee, Bersu'nun bugün ikinci doğum günü. Çok mutluyuz. Bersu doğduğu için.
Bersu, bak abi ne dedi? Duydun mu abi ne dedi? Ne dedi abi?
Boy.
Ha?
Ambi.
Evet.
İyi ki varlar.
Gelin bakalım. Gelin şöyle bir. Gel Selda'cığım. He.
Geldim.
Şunu kaldır gel.
O nedir o?
<laughs>
Ay.
Ana.
Ay inanmıyorum doğrusu.
Şimdi duygularını öğrenebilir miyim?
Ay.
Şimdi, şimdi muhteşem.
<laughs> Sözcüklerle ifade edilmiyor.
Uf.
Edilemiyor.
Hayırlı olsun.
Çok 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 teşekkür ederim babacığım.
<laughs> yüz yirmi lira,
Vay be. Ve Bersu'nun doğum günü Egehan'a hediye.
yüz yirmi liranın gitti. Üstünden de ben koydum.
Oo, güçsüz.
Gitti yüz yirmi lira.
Oo.
Vay be.
Güle güle kullan.
Dur, P S P bu ya.
Aç.
Bak bu P S P duydun mu ya?
Açım açım.
Ne dediğime bak sen.